Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte OneDrive'da depolama alanı dolu sorunu nedir ve bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bazı dosyaları silmeniz veya daha fazla depolama alanı satın almanız gerekir. Bu süre içinde dosyalarınız salt okunur olur ancak yeniden depolama sınırınızın altına inebilmek için dosyaları indirebilir ya da silebilirsiniz. Yani ya depolama alanınız dolu sorununda ya e, dosyaları fazlalık oluşturan dosyaları sileceksiniz ya da daha fazla depolama alanı satın alacaksınız. Bu iki işlemden e, birini yaptığınızda bu hata mesajından, sorun mesajından da kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.